Hepinize selam dostlar, yepyeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bambaşka bir video çekeceğim. Bu sefer oyun videosu değil. Bilgisayarımda kamera açılmıyor. Video çekemiyorum. Kamera açılmasına rağmen hata veriyor. Hep kamera hatası geliyor. Bu sorunu çözmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Bugün sizlerle şimdi nasıl çözümümü göstereceğim. Hemen şuraya bir kameraya yazalım. Bakın. Kamera. Ben de şu an kameram açık. Hatta bir bakayım açık mı diye. Bakın ben de şu an hata verdi. Gördünüz mü? Kapatmışım ben videodan önce. Şimdi buraya yazma yerine, Windows'un yanında yazma yerine kamera yazıyoruz. İlk başta yapacağımız şey uygulama ayarlarına gireceğiz kamera yazdıktan sonra. Uygulama ayarlarına girdikten sonra bakın buradaki bütün hepsine izin vereceksiniz. İsterseniz bunları vermeniz gerek yok ama kamera açık, mikrofon, video bunlar hep açık olması lazım. Bakın başka bakacağım daha ne vardı. Evet, bunları şimdi izin verdik, tamam mı? Evet. Bir başka çözümümüz ise tekrar kamera yazıyoruz. Bu sefer hatta şeye girelim. Neredeydi o? Buraya hatta kamera gizlilik yazalım. Evet arkadaşlar, bakın kamera erişebilecek uygulamayı seçin. Bu sefer bunu tıklıyoruz. Bu açık olması lazım. Eğer kapalı oldu mu yine açılmayabilir kameranız. Bakın bu cihaz için kamera erişimi açık. Gördünüz mü? Bu da açık olması lazım. Bunları yaptık, tamam mı? Şimdi buraya tekrar kamera yazalım. Bu sefer de tüm uygulama açık, kamera bir şey kapat bakın. Bu yine bu aynı şey. Bunları hep açık yapmamız lazım. Bu sefer kamera erişebilecek gizlilik uygulamaları. Şimdi ise genelden bakacağız kameralara. Evet, genel. Tamam, bakacağız. Tamam. Uygulama, arka plan uygulama bak. Kameraları buradan da açmamız lazım. Bakın ben de şu an gördüğüm gibi hepsi açık. Burada da bir yerde kamera var. Siz de o kamerayı bulun ve kamerayı da açın. Şimdi buraya tekrar kamera yazalım. Bu sefer yine aynı şeye geldik. Ve ana plan burada arkadaşlar. Bunu gösterdim şu an. Buraya kamera yazacaksınız tekrar. Kamera. Buradaki bütün hepsini tıklayın. Hatta herhalde hep aynı bu, her şey buraya geliyor yine aynı şekilde. Bunu hep açık atmanız lazım. Hatta ben şunları da açık yazayım. Açık yapayım. Bunları hep açık yapmanız lazım. Şimdi tekrar gelelim buraya. Kamera. Bakın görev, bakın yine uygulama ayarlarını gösteriyoruz.
Bu kapalı oldu mu? Sadece kamera kapatalım hatta. Bakın yine göstereyim size. Kamera açıldı mı? Gördüğünüz gibi hata verecek. Aynen hatayı verdi. Bakın bize gizli ayarlarını gösteriyor. Evet, bakın gördünüz mü? Dediğim bu işte. Kamerayı açacağız. Evet arkadaşlar, bu videomu beğendiğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Bu tarz videolar gelmesi istiyorsanız yorumlara yazmayı belirtin. Ve lütfen ama lütfen video like atın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.